EYT resmi gazetede ne zaman yayımlanacak? 2023 EYT yasalaştı mı? Emeklilikte yaşa takılanlar son durum ne? EYT resmi gazetede ne zaman yayımlanacak sorusunun cevabı merak konusu oldu. Emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesinin ne zaman yasalaşacağı milyonlarca kişi tarafından heyecanla bekleniyor. 1999 öncesine ait sigorta girişi bulunan vatandaşlar, EYT düzenlemesinin resmi gazetede yayınlanmasının hemen ardından imkanlardan yararlanabilecek. Peki EYT resmi gazetede ne zaman yayımlanacak? 1999 öncesine ait sigorta girişi olan milyonlarca vatandaş EYT düzenlemesinden faydalanabilecek. Emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesinin ne zaman resmi gazetede yayımlanacağı arama motorlarında sıklıkla araştırılıyor. Peki EYT resmi gazetede ne zaman yayımlanacak? 2023 EYT yasalaştı mı? Emeklilikte yaşa takılanlar son durum ne? EYT ne zaman meclise gelecek? Konu hakkında açıklamalarda bulunan Bakan Bilgin, şunları söyledi. Biz hazırlıklarımızın son aşamasındayız. Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklaması sonrası dosyaların birleştirilerek değerlendirilmesi ve son hali meclis sürecine intikal ettirmek. Sorunuzun cevabını meclis verecek. Biz teknik hazırlıklarımızı milletvekilleri grupla yaptıktan sonrasına karışmayız. Biz Ocak ayı içerisinde meclise intikal edeceğiz. Bizim görev alanımız belli. EYT resmi gazetede yayımlandı mı? EYT, Ocak ayı içerisinde tüm detayları ile resmi gazetede yayımlanacak. EYT'nin yayımlanmasıyla birlikte en erken Şubat ayında ilk emeklilik maaşının alınması bekleniyor. 23 senelik bir problem bu. 8 Eylül 1999 yılından önce çalışmaya başlayanları kapsayan bir durum bu. Türkiye'de ortalama bir emeklinin en az 3 kişi tarafından emeklilik primleriyle finanse edilmesi lazım. Bu durum bizim dönemimizde 2.1'e kadar geldi, bunu 1.7'ye kadar düşürebiliriz. İstihdamı ne kadar artırabilirsek bu oranı artırabiliriz. EYT'liler ne kadar emekli maaşı alacak? Açıklanan son tutarla en düşük emekli maaşının 5500 TL'ye çıkarıldığı duyuruldu. EYT kapsamında emekli olacak olan SSK'lı vatandaşların en düşük bu tutarda emekli maaşı alması bekleniyor. EYT'liler kıdem tazminatı alabilecek mi?
EYT'de kıdem tazminatları için işverenlere yönelik KGF destekli kredi paketi devreye alınacak. Kıdem tazminatı hesaplama işlemi ise, emekli olan işçiye işyerinde çalıştığı her bir yıl için 30 günlük brüt ücret tutarında ödenecek. Kıdem tazminatı tavan ücreti 2022 Temmuz-Aralık döneminde 15.371 lira olarak hesaplanırken, 2023 Ocak-Haziran dönemi için 17.904 liraya yükseltildi.